Söküp atılmıyor bende mi kusur? Doğarken kök salmış özel saçların, bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların.
Şehri İstanbul burası. Burası dersaadet. Acılarla sevinçler birbirine karışır bu mutluluk kapısında. Türküleri şaşırtır. Hüzünlüdür sözleri. Ama bazen halay çektirir ezgileri.
Örgüde bir başka,
İyi akşamlar.
düzde bir başka, gizlendiği zaman bir başka, omuzda bir başka, yüzde bir başka, kiprik olmuş inmiş göze saçlar.
Sana da. Arayacak mısın?
Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka, taze saçlar. Ah o saçların,
Yaşadığı gün uykusuyla sınanır insanın. Yani hayat mutluluğu uykundan çalar.
dört mevsim taze saçların.
Dolanır durur kafanın içinde düşünceler. Sonra kevgir gibi delik deşik bir uyku seni içine çeker. Dersaadette bir gece daha işte böyle biter.